Sanırım bu renk iyi görünüyor. Aa! Aa, pardon. Aman tanrım. Ah, şey selam. Ben şurada bekleyeyim. Hemen sizinle ilgileneceğim. Ah, ne çok seçenek var. Hele fiyatları. Kimi kandırıyorum ki? Burada manikür yaptırmaya param yetmez. Burada daha bir şeyler var mı? Ne yapıyor öyle? Hiç parası yok mu? Buraya ait değilim. Bunların yetmeyecek olması çok yazık. Yoksa yeter mi? Düz bir ataş değişik bir şeylere dönüşebilir. Hatta yeni ve süslü bir tırnak tasarımına bile. Şimdi şöyle sarayım. Ne havalı görünüyorlar değil mi? Hem de tamamen bedava. Ve çok eşsiz. Yaratıcılık için para gerekmez. Ah, teşekkür ederim şekerim. Onlar ne? Bu sıkıcı şeyler için para ödemeyeceğim. Yaptığın tırnaklar abuk sabuk oldu. Ah, onların nasıl yapıldığını bilmiyorum ki. İyi akşamlar hanımefendi. Teşekkürler. Vay canına, fiyatlar uçmuş. Benim böyle bir param yok. Ah, su yeter. Ah, ah, elbette. Meteliksiz olmak en kötüsü. Ama en azından biraz çikolatam var. Suyunuz hanımefendi. Çikolata mı? Onu burada yiyemezsiniz. Ama makyaj malzemesiyle ilgili bir şey demedi. Şapşal garson. Pembe çikolatam var mı? İlk önce onu eritmen lazım. Şimdi sırada ruj var. Ruju haznesinden böyle çıkar. Sonra çikolatayı içine böyle dikkatlice dök. Çok fazla olmasın. Ve kuruyup sertleştiğinde gerçek çikolataya benzeyecek. Ve kimse sana bakmadığında kocaman bir ısırık al. Hmm. Garson, makyaj yapıyorsunuz demek. Aramak kalmıştı. Ah, suyun bile tadı güzel geldi. Tırnaklarımı yapmak çok sıkıcı. Ama maniküre de param yetmez. Bu da ne? İki dolar mı? Bu kadarını karşılayabilirim. Hmm. Merhaba, yardımcı olabilir miyim? Siz söyleyin. Ah, bu ne böyle canavar gibi. Korkarım bu size pahalıya patlar. Hangisini istersiniz? Bu fiyatlar uçmuş. Yazık ki sadece bu kadar var. Tam iki dolar bakın. Aa, silikon tabancasıyla yapılan tırnaklar o fiyata. Ah, tamam o olsun.
Önce masaya biraz mumlu kağıt yay. Sıcak silikonla bir daire çizip içini doldur. Sonra üstüne bir parça daha kağıt yapıştır. Ütüyle üstüne bastır. Sonra kağıdı kaldır. Silikonun üstüne elinin dış hatlarını çiz. Bütün elin olsun. Bak, tırnaklarının şekli çıktı bile. Şimdi onlara normal yaptığın gibi oje sür. Kırmızı iyi bir seçim. Sonra tırnakları kes. Ve sana tam olacaklar. Bak. İnanılmazlar. Tabii öyleler. Güzel. Pekala, sırada kim var? Selam. Gülümser misin? Güzel. Teşekkürler. Peynir. Ee, hiç dişçi diye birinden haberin var mı? Ha? Ee, fena görünüyorlar değil mi? Ee, hadi çıkın. Ee, bunu ne yapayım ben şimdi? Oh, çok utanç verici. Hey, bir fikrim var. Mum kağıttan bir dikdörtgen kes. Ortasına diş macunu sık. Bayağı iyi görünüyor. Üzerine karbonat serp. Sonra bunu parmağınla ezerek yay. Artık hazır. Şimdi doğrudan dişlerin üstüne koy. Ve şimdi biraz bekliyoruz. yirmi dakika geçince çıkar. Şu inci gibi dişlere bak. <gasps> Güzel oldu, çok güzel. Şimdi kocaman gülümse bakalım, tamam mı? İyi görünüyor muyum? Ayaklarımın yardıma ihtiyacı var ama. Buralarda hiç yedek çorap var mı? Ha, ayakkabıya ihtiyacın olduğunu duydum. Bunları al. Aa, teşekkür ederim çöpteki adam. Aa, burada daha temiz bir şey var mı? Fare. Sanırım hiç yoktan iyidir. Ay ne çok kirin var. Üstüne yapışmışlar gibi. Ah, kirleri kazımak hiç bana göre değil. Bu şey görünümü kurtarabilir. Aseton lekeleri çıkarabilir. Pamuğa biraz dök. Sonra da kirli yüzeye sür. Devam et. Bitmek üzere. Oh, bak yeni gibi oldu. Çok sevimli. Tada! Ay! Bunlar için de bana yardım edebilir misin? Ay, kendin hallet. Hmm, uykumu ne güzel aldım. Sanırım bugüne başlama zamanı. Umarım çok uyku sersemi olmam.
Ah bir dakika. Bu da ne? Yo, olamaz. Bu şeyin tadımı kaçırmasını reddediyorum. Ah, olamaz. Hanımefendinin başı dertte. Oh, sorunu anladım. Sanırım bir çözümüm var. Ah, sadece sakin kalmalıyım. Pekala, gözlerinizi kapayın ki yüzünüze sprey sıkabileyim. Şu göz maskesini uygulayacağım. Ve bu altın yüz maskesini de. Altının doğal tedavi gücü vardır. Sakin kalmalıyım. Her şey düzelecek. Hmm, evet, bu lahana olur. Dün gece tuhaf bir rüya gördüm. Günaydın anne. Selam canım. Aa, olamaz. Bir saniye. Yüzüne ne olmuş? Olamaz. Ne olmuş böyle ya? Berbat. O ben ne yapacağım şimdi? Dinle. Her şey düzelecek. Tam sana göre bir tedavi yöntemi biliyorum. Vay canına, ne çok lahana var. Mükemmel, yüz masken hazır. Peki, sen işe yarar diyorsan. Bak tam da oldu. Ne sevimli lahana bebeğim. Çok sağ ol anne. Selam Eva, bugün ışıldıyorsun. Aa, bu gerçek mi? Hayır. O David mi? Olamaz saçlarım. Hesapta havalı görünecektim. Of aptal uzun saçlar. Ah, böyle daha iyi. Beni fark etmiyor bile. Bugün ilgiyi Eva topluyor. Aa, cidden mi? Oh, tekrar deneyeyim. Tamam, sorun yok. Ha? Bütün eşyalarım buradan dökülmüş. Bugün gittikçe iyileşiyor. Selam David. Vay canına. Eninin küpelerine bak hey. Ben mi? Pardon. Nereye gidiyorsun? Oh, beğendin mi gerçekten? Benzeri de yok. Bana Instagram'dan mesaj atsana. Eni kendini kurnaz mı sanıyor? Oh, küpeleri güzelmiş ama. Kulağındakiler hoşuma gitti. Ah, sana nasıl yapacağını göstereyim. Bir yaprak resminin üstünden üç boyutlu kalemle git.
İçini de doldur. Gerçek bir yaprak gibi görünüyor değil mi? Kuruduktan sonra bir zincirle tuttur. Sonra aşağıya bir yaprak daha yapıştır. Şekilleri istediğin gibi karıştırabilirsin. <laughs> Güzel. En iyi teşekkürler. En azından pahalı görünüyorlar.